Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eftal zikir falemennehu la ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Hak Muhammeden Resulullah cemiyen enbiyayı vel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Selamun aleyküm. Allah gecenizi hayırlı eylesin. Amin. Gündüzünüzü hayırlı eylesin. Amin. Ayınızı, yılınızı, ömrünüzü hayırlı eylesin. Amin. Rabbim cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'e hakkı hak, batılı batıl bilenlerden eylesin. Amin. Hakkı hak bilip hakça yaşamak, batılı batıl bilip batıla karşı cihad eden kullarından eylesin. Amin. Ecmaîn. En son bin yedi yüz dördüncü beyti okumuşuz. Ey aman bilmez, bana hiç aman vermiyorsun. Sen yayını beni öldürmek için kurmuşsun. Buraya okumuşuz. Yani e, tüccar diliyle hesaplaşıyor. Diline diyordu ki sen aman vermiyorsun. Bu konuda hiç bana da müsaade etmiyorsun. Sen işte beni öldürmek için bütün tezgahını kurmuşsun diyordu. Devam ediyor tüccar. İşte benim kuşumu uçurdun. Zulüm ve sitem otlağında az otla. Ya bana cevap ver, yahut insafa gel, yahut da bana neşe ve sevinç sebeplerinden birini an. Tüccar diyor ki, ey dil, ya kusurunu itiraf et, otur, de ki ben hata yaptım, kusur ettim, yanlışlık yaptım. Ey özür dile, helallik al. Çünkü o kusurunu söylemez, kusurunu itiraf etmezsen o da kibirliliğe giriyor. Çünkü hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu ki, Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir diye buyurdu. Başka bir hadis-i şerifte de der ki bütün insanların mümin, mümini ayırır, Müslüman diğer insanların elinden, dilinden emin olduğu kimse, mümin ise canından da emin olduğu kimse, ona can koyar. İşte o ya sen dilsin, senden bir eminlik olsun, ya benden özür dile, af dile, hatanı, kusurunu kendince itiraf et, ya da eskilerden beni mutlu edecek, beni mesut edecek, beni mesrur edecek bir şey söyle. Eyvah benim karanlığı yakıp mahveden nurum. Eyvah benim gündüzü aydınlatan sabahım. Vah benim güzel uçan, ta sondan başlangıca kadar uçup gelen kuşum. Burada şey, e, tüccar artık kendisinden uçup giden kuşa yanıyor. Eyvah beni karanlıklardan aydınlığa çıkaranım. Eyvah beni nurlu sabahlara çıkaranım. Vah benim varoluşun başlangıcından ebediyete koşanım. Çünkü bu şeyin e, Türkçesinde başlangıç ve sonuç ama kendi dilinde mebde ve meat olarak geçiyor. Yani bu ister e, varlığın başlangıcı olarak alın, ister ruhların yaratılması başlangıcı olarak alın. Ve o yüzden diyor, vah benim güzel uçanım, ta sondan başlangıca uçanım. Yani sondan dedi, e, bir şeyin sonu var, hayatın sonu var. Sondan başlangıca uçanım diyor. Böylece öyle olunca e, şey yapıyor, ne o? Başlangıçtan sona dönüş yapıyor. Daireyi tamamlıyor. Hani o normalde onu sufiler şöyle tarif ederler. Bir elinize bir ışık alsanız, fener alsanız veyahut da bir ateş alsanız, onu hızla çevirmiş olsanız üç yüz altmış derece, o üç yüz altmış derece sanki komple bir e, daire olmuş gibi, yanıyormuş gibi görünür bize. Ama değil, o bir ateş parçasıdır.
O komple o daire yoktur. O zaman o ateş parçasını hızla döndürdüğünüzde o dairenin sonu ve başı belli olmaz. İşte Hazreti Pir de e, hani bunu normalde ben Dudu'yu ruha atfettiydim ya. Tabii o Dudu öldü. Ölünce normalde şey tüccar onun arkasından feryat ediyor artık. Diyor ki vah, eyvah çekiyor. Diyor ki o benim güzel uçanım, sondan başa uçanım diye onun arkasından tabiri caizse ağıt yakıyor. Çünkü elinden çıktı gitti artık o. O öyle olunca ağıt yakıyor. Cahil insan ilelebet mihnete aşıktır. Cahil insan mihnete aşık olur. Hep mihnet duyar herkese ve her şeye. Çünkü cahildir. O kendince karnını aç görür, açlığını geçirmek için işte lokantacıya mihnet, ekmeği elinde tutana mihnet, maaşı elinde tutana mihnet, hayatını mihnetin üzerinde geçirir. Hiçbir zaman özgürlüğünü elde edemez. Hiçbir zaman hür bir şekilde hareket edemez. Çünkü o cahildir. Cahil olunca o kimse özgürlüğünü yitirir. Kalk, fi kebete kadar la uksümü'yü oku. La uksümü malum e, şey e, Beled suresi olması lazım. O Beled suresini diyor, la uksümü'den şeye kadar oku. O hani şüphesiz biz insanı e, zorluk ve sıkıntılar çeken bir varlık olarak yarattık diyor ya. Senin içinde önce yemin ediyor, senin içinde bulunduğun şehre, babaya ve ondan doğana yemin ederim ki biz insanı güçlüklere katlanacak şekilde yarattık. Yani normalde cahil insansın, sen kalkıp da etrafa minnet etme, sen güçlüklere dayanabilecek bir şekilde yaratıldın. Başına nasıl bir güçlük gelirse gelsin, senin yaratılışın, fıtratın güçlüklere dayanabilecek şekilde. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de o Beled suresi birden dörde kadar diyor ki, en sonunda güçlükler, biz insanı güçlüklere katlanacak şekilde yarattık. İnsanoğlu güçlüklere katlanabilir. Minnet etmeye, minnete düşmeye, mihnete düşmeye gerek yok. Sen o güçlüklerle mücadele edebilirsin. Onlara dayanıklı bir şekilde yaratıldın. Açlıktır, tokluktur, sıcaktır, soğuktur, işte ormanda, karda, kışta, ovada, denizde bir insan hangi şartlarda olursa olsun, ne durumda olursa olsun, o zorluklara dayanabilecek, zorluklara katlanabilecek bir E, fıtratta yaratıldı insan. Hani ayet-i kerimede Tin suresinde olması lazım. Biz, biz insana ahsen-i takvim üzerine yarattık diyor ya. Sonra başka bir ayet-i kerimede de onu aşağılardan aşağıya aldık diyor. Şimdi o zaman insan ahsen-i takvim üzerine yaratıldı. Ahsen-i takvim üzerine yaratılınca güçlüklere, zorluklara katlanabilecek bir fıtratta yaratıldı. Ama insanlar ne yazık ki minnete düştüklerinden, minnete düştüğü için ufacık bir güçlükten kendisini dağıtıyorlar. Ufacık bir sıkıntıdan kendisini dağıtıyorlar. Böylece yaratılış fıtratlarının dışlarının dışına çıkıyorlar. Oysa insan bütün zorluklara katlanabilecek bir şekilde yaratıldı. Hiçbir zorluk kolay kolay insanı yenmez. Hiçbir zorluk. Cenab-ı Hak zaten kaldıramayacağınız yükle yük yüklemeyiz dedi. Öyle olunca herhangi bir zorluk seni yenmez. Herhangi bir sıkıntı seni yenmez. Herhangi bir problem seni yenmez. Sen o sıkıntıyla, o problemle nasıl baş edebileceğinin matematiğini bulamamışsındır. Onun matematiğini bulamadığından dolayı bir sıkıntı sana, seni sahip eder. Bir sıkıntı sana sahip olur. Senin kralın olur. Bir hastalık senin kralın olur. Varlık senin kralın olur. Yokluk senin kralın olur. Bir dert, bir gam, bir kasevet senin kralın olur. Bakın bu senin zorluklara katlanma mücadelenin senin kendinde fıtratını meydana çıkarmayışındandır. Bu fıtrat sende var. Allah seni halife olarak yarattı. Sen zorluklarla mücadele edebilirsin. Zorluklarla mücadele etmelisin ki imtihanı geçebilirsin. Zorluklarla mücadele etmelisin ki sen mihnete düşmemelisin. Bakın mihnete düşmemelisin. O zaman yiyeceğini, içeceğini, alacağına, borçlanacağına, evleneceğine, boşanacağına, her şeyine dikkatli davran. Boşluğa düşme. Nefsine uyma. Heva hevesine uyma. Ne zorluk olursa olsun sen o zorluğun altından kalkabilecek kapasitedesin. Sen o sıkıntının üstesinden gelebilecek kapasitedesin. Ama ne yazık ki insanlar kendi fıtratlarında var olan bu, bu gücü görmüyorlar. Kendi fıtratlarında var olan bu istidadı görmüyorlar. Küçücük bir zorlukta dağılıyorlar.
İşte borçtur, sıkıntıdır, gamdır, kasavettir, eştir, çocuktur, annedir, babadır, varlıktır, yokluktur. Anında dağılıyor insanlar. Hele bugünün insanı hiç zorluklara gelemiyor. Oysa zorluk insanı kemale erdirir. İnsanın manevi kuvvetini arttırır, mücadele gücünü arttırır. Zorluk görmezse bir kimse hayatı bilmez. Hayatın tadını da almaz. O kimseyi pişiren zorluktur. Sıkıntıdır, gamdır, kasavettir. Neden çocuklarımız şimdi bizim biraz daha böyle şey, hani rahatlar, zorluk görmediler. Ben yaştakilerin büyük bir çoğunluğu zorluk gördü. Ailesi zengin değilse zorluk gördü, sıkıntı çekti, problem yaşadı, yokluk gördü. Hala da vardır, benden küçüklerde de vardır. Ama bu zorluk o kimsenin direncini arttırır. Herkes dağılırken o zorlukla mücadele eden kimse dağılmaz. Herkes yenilirken o zorluklara dayanan kimse yenilmez. Bu sefer karşıdaki kimseler patinaj ederler. Seni gözlerinde daha da büyütürler, daha da büyütürler. Yenilgiyi baştan kabul ederler. Bakın, yenilgiyi baştan kabul ederler. Bu isterse eş, anne, baba, çocuk, arkadaş, kardeş, dost, kim olursa olsun bu. Sistem, evet, bu ne olursa olsun, hastalık, borç, harç, alamadın, veremedin, hepsi de dahil bunun içine. Sen zorluğa katlandıkça büyürsün. Zorlan, zorluğa katlandıkça, yürüdükçe, zorlukla mücadele ettikçe kemale erersin. Zorlukla mücadele ettikçe sen kendi kendine güçlenir, büyür, etrafındaki insanlar da, çünkü insanın fıtratında gücün peşine gitmek vardır. İnsanlar etrafında toplanmaya başlar. Neden? O kimse güçlü bir karakter oluşturdu. Allah insanı ahsen-i takvim üzerine yarattı. O zaman bu eksiklik bizim nefsimizden. Eğer ki biz mihnete düşmez de zorluklarla mücadele edersek, o zaman durumumuz bizim farklı olacak. Allah bizi onlardan eylesin. İnsan normalde meşakkatlere maruz kaldığında mücadele edecek, sıkıntılara maruz kaldığında mücadele edecek. İnsan bu tip şeylerle yaşadıkça ne yapacak? Bunlarla mücadele edecek. Ve bunlarla mücadele ederekten ne yapacak? Kendini kemale erdirecek. Ve kemale erdirdikten sonra O insan insan olacak. Ve baktığımız zaman da ayet-i kerimenin sonunda diyor ki biz insanı güçlüklere katlanacak şekilde yarattık. O zaman e, biz ne yapacağız? E, o güçlüklere katlanacağız. E, tabii burada o tüccar hayıflanıyor. Hayıflanırken de diyor ki cahil insan ilelebet mihnete aşıktır. Sen diyor layık oku Hazreti Pir. Yani insan zorluklara katlanacak şekilde yaratıldı. O zaman sen gel otur, mücadele et. O mücadeleyle ne yap? Sen kendi zorluklarını aşmasını bil. Allah biz onlardan eylesin. Senin yüzünü gördüm de mihnetten kurtuldum. Senin ırmağında köpükten, tortudan arındım. İşte o e, yine Hazreti Pir Tuti'nin üzerinden yürüyor. O zorluklara katlandı ya, zorluklara katlanınca nefis mücadelesi yaptı. Nefsiyle aldı verdi. O zorluklara katlandı, sıkıntılara katlandı. Tabiri caizse seyr-i sülük çıkardı. Seyr-i sülük çıkarınca artık o gücü kuvveti yerinde oldu, maneviyatı yerinde oldu. Hatta ve hatta o ölmeden önce ölünüzün yolunu buldu. O şiara mazhar oldu. O sırra mazhar oldu. Artık onun dünya ile işi bağlantısı kalmadı. Çünkü o zorluklar, o sıkıntılar onu o hale getirdi. Devam ediyor. Senin yüzünü gördüm de mihnetten kurtuldum. Senin ırmağında köpükten, tortudan kurt- arındım. Yani diyor ki senin yüzünü gördüm. Kim yüzünü gördü? Ruh gördü. Kimin yüzünü gördü? Onun yüzünü gördü. Bir kez yüzünü gören, sözünü duyan, senin ben sizin Rabbiniz değil miyim hitabına erişen, nasıl da senin sözünü, yüzünü unutur? Bütün aşıklar meclis kurmuşlar. Senin yüzünün güzelliği için tarifler, tarifler üzerine sözler söylerler. Sevgilinin zülfünün arasından yüzünü gördüm diye kafası koparılmış kuşlar gibi çırpınıp dururlar. Senin cemalinden ayrı düşen bülbül gibi feryadına feryat eklemekte. Sevgili, senin sevginle benim gibiler harabat olmuş, perişan bir hale gelmişler. Yüzünün hayali gönlümü, gözümü kanlara gark etmede. Zülfünün rüzgarı ömrümü yerlere savurmada. Yüzünün güzelliği bütün varlığa tecelli etmiş. Ne tarafa dönsem cemalinleyim.
Her nereye dönerseniz Allah'ın yüzü oradadır sırrının sahibi. Ne gözüme görünürsün ne de gözümden uzaksın. Senin yüzünün güzelliğini görmek aşıklara vaciptir, haktır. Aşıkların senin yüzünü görebilmek için bu dünyaya gözlerini yumup ahirete gözlerini açanlardır. İşte o yüzü görünce o kimse mihnetten kurtuldu. Onun ırmağına daldı, tortulardan, köpüklerden kurtuldu. Onun rahmet ırmağına daldı, rahmet ırmağına dalınca günahlardan, kusurlardan, karanlıklardan kurtuldu. Allah bizi onlardan eylesin. Bu eyvah demeler, bu acınmalar, onu görmek peşin ve elde olan kendi varlığından kesilmek hayaliyledir. Benim eyvahlarım bu ihtiyar başıma bir genç sevdasıdır. Düştü, ondandır. Gönlümde gizlediğim sır açığa çıktı. Bu eyvahlar, bu acınmalar ondandır. Eyvah ki o kara gözlü, Kabe kokulu, Medine gülü yüzünden ciğerime nice gönül kanları damladı. Bu hayalle ömrümün gençliği sona erdi. Hala gözüm zülfünü gözetlemekte an be an, hasreti sona ermedi. Dedik, bu gecelik bitirdik. Evet. Hakkınızı helal edin. Bizden yana da helal olsun inşallah. Hmm, tabii bu hani bu zorluklarla katlanmayla alakalı daha geniş tutabilirdim. Ee, daha geniş yazmışım buraya. Bakmışım, baktım şimdi. Buraya yazdığıma bağlı kalmayınca kısa oldu. Herkesin yanıldığı, yenildiği, tuşa geldiği yer zorluklara katlanmak. Ve zorluklarla nasıl mücadele edilir, bunun matematiğini bulamamak, uğraşmamak. Rabbim cümlemizi iyi eylesin, cümlemizi affeylesin. Allah'tan bir şey gelmezse önümüzdeki cumartesi e, bahçede aşure yapacağız inşallah. Son dakika golü olmazsa, inşallah olmaz. Önümüzdeki hafta cumartesi gün inşallah şeyde olacağız, e, aşurede olacağız. E, tabii orada küçük bir aşure sohbeti belki de yaparız inşallah. Ondan sonra aşureyi dağıtacağız. Ee, Orada semaya izin verirler mi, vermezler mi bilmiyoruz. Son noktada ne olacak? E, izin verirlerse inşallah sema ederiz. İzin vermezlerse biz devletle, emniyetle karşı karşıya gelmeyiz. E, yürür geçeriz inşallah. O zaman sadece aşuremizi dökeriz. Allah yardımcımız olsun. Amin. Bu da bir zorluk. Bununla mücadele etmek, sabretmek, onunla hukuk dairesinde kalaraktan hukuk içerisinde gayret göstermek, mücadele etmek, bu da bu zorluk. Kolay değil Türkiye'de öyle bizim gibilerin bir şeyi kolayca yapması. İnşallah Rabbim kolaylaştırsın. Amin. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Bizden yana da helal olsun inşallah.